Hayallerimi yaşıyorum prodüksiyon. Gururla sunar. Aile demek yargılamak değil, affetmek, yola birlikte devam etmek demek.
Bu ne cüret?
Dede o kadar kötü mü durum ya?
Lafımı yedirtecek kadar.
Para isteyik Orhanlar.
Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını yeni bölümüyle gördüğünüz gibi fragmanını yayınladı. Evet, Yalı Çapkını her zamanki gibi başarısının önden götürerek yani neredeyse bütün dizileri geçmektedir açıkçası. Yani bana soracak olursanız aslında ben izlemiyorum ve izleyecek bir yanını da göremiyorum. Ne bir şiddet var, ne bir aksiyon var, ne bir karate var, ne bir çatışma var. Yani biz haliyle ya da ne bir güzel bir aşk dizisi var. Niye izliyorsunuz? Ben bunu merak ediyorum açıkçası ya. Ben sırf fragmanı izleniyor diye paylaşıyorum ha. Yoksa izlediğimden değil. Yani yorum yaparsanız yorumlarınızı değerlendiririm. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz.